Evet arkadaşlar, kolumuza devam ediyoruz şimdi. Bunun için gerekli olan bir parça lila ve ben lilamla hemen başlıyorum. Ve bir parça da yeşil ip. Lila ipimi gene parmağıma doladım. Klasik olan sihirli halkamı hemen yapıyorum. Ve içerisine artık sizlerin de bildiği gibi 6 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğnemi doldurdum. Halkamı bu esnada çok yavaş kapatıyorum. Çok fazla sıkmadan. Çünkü karşı tarafı birbirine bağlayacağım. İlmeklerimin sıkışmasını istemiyorum. İlmek kaydırma yöntemi ile iki halkamın ucunu birbirine bağlıyorum. Ve böylelikle ilk sıramız bitti. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda ne yapıyorduk arkadaşlar? Her ilmeğe çift batıyorduk. 6 olan ilmek sayımızı 12'ye çıkartıyorduk. 2, 4, 6, 8, 10 ve aparatımın bulunduğu noktaya 2 tane sık iğne yaparak ilmek sayımı 12'ye çıkardım arkadaşlar. Ve ben 12 ilmeğimi koruyarak 2 sıra boyunca düz öreceğim arkadaşlar. Eksiltme veya arttırma işlemi yapmayacağım. Sadece 12 ilmeği koruyacağım. 12 ilmeği koruyarak 2 sıra boyunca düz öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra boyunca 12 ilmeğimi korudum ve düzümü ördüm. Ve hemen şimdi bir eksiltme yapıyorum. İlk iki ilmeğimi aldım, eksilttim ve peş peşe 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tekimi yaptım arkadaşlar ve bir eksiltmemi daha yapıyorum. 1 eksiltmemi uyguladım. 2 ilmeğimi aynı anda alarak ve peş peşe gene 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, aparatımın bulunduğu yere 4 tane dördüncü tekimi yapıyorum. Ve arkadaşlar ne yaptım? İlmek sayım 12 idi. 10'a düşürmüş oldum ilmek sayımı. Ve ben bir sıra boyunca 10 sık iğneyi koruyacağım, düz öreceğim.
Eksiltme arttırma yapmadan sık iğne sayımı koruyacağım ve 10'a düşürüyorum. 10 sık iğnemi, mevcut olan sık iğnemi elimde tutacağım. Minnacık eller tabii ki. Biliyorsunuz vücuduna göre eli kolu biraz küçük Fil Necati'nin. Şimdi arkadaşlar sonuncu ilmeğimi ördüm. Hemen bir yandaki sıradan ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Lila ipimi özgür bırakıyorum. Lila ile işim buraya kadardı. Ve gene buranın düz olması için bir yandaki ilmekten alıp lilayı içeri çekiyoruz. Tığımın ucu kalın geliyor. İpimizi içeri çekelim. Daha sonra yeşil iple devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, elimiz oldu. Yeşil ipimize geçiyoruz. Hemen bir tane düğüm atıyorum. Siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Düğümümü attım. Şimdi o hemen bir kenarından giriyorum. Yeşil ipi içine çekiyorum arkadaşlar. Sıkı da bir zincir çekiyorum. Ve gene yeşil iple 10 sık iğneyi koruyorum. Bu sırayı bu şekilde örüyorum. 10 sık iğnemi koruyacağım yeşil iple. Bir sıra boyunca düz öreceğim. Eli bitirdik. Kola geçtik.
Hemen bunu da bu dibine batıyorum. Evet. Burada başlıyorum artık aparatımı takmaya. İpimin ucunu içeri doğru. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir artırma yapıyorum hemen. Hemen bir tane artırma yapıyorum. Ve 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tek yaptım. Hemen 5. ilmeğe bir artırma daha yapıyorum. Ve şimdi tekrar arkadaşlar 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. tekimi de yaptım. Yeşil ipimle. Ve ilmek sayımı tekrar 12'ye çıkardım arkadaşlar. Ve ben bu 12'ye çıkardığım ilmeği yeşil ipimle 12'ye çıkardığım ilmeği koruyarak 14 sıra boyunca düz öreceğim. 14 sıra boyunca arkadaşlar 12 ilmeği koruyacağım, düz öreceğim. Bunu nasıl 14 sıra sayarım diyor iseniz farklı bir ipi bu kenarına alabilirsiniz. Bu sizin yerinizi belirler. İpi oradan hiç çekmeyin. Sadece aparatınızı ilerletin ve 14 sıra boyunca 12 ilmeğinizi koruyun ve düz örün. Evet arkadaşlar, kolumuzu bitirdik. 14 sıramızı ördük. Bakın ben buraya belirlemek için ipliğimi takmıştım. Onu çıkartıyorum. Artık ihtiyacım kalmadı. Kolu böyle iki yana büktüm arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi biliyor musunuz? 6 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. Tam yarıladım yani kolumu. Bir tane zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın iç kısma doğru. Ve her ilmeğe bir tane batarak 6 tane tekrar sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet arkadaşlar, bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İğnemi çıkardım. İpimi ve Necati'nin kolu bitti. İçerisini az bir şekilde dolduruyorum. Bu kısımdan dikeceğiz. Dikme işlemi yapacağız arkadaşlar. O yüzden orayı biraz çıkıntılı şekilde yaptım. Şimdi tığımın arka kısmıyla elyafları içine doğru itiyorum. Evet arkadaşlar. Kollarımızı çok bacak ve göbüş kısmındaki gibi sert doldurmuyoruz. Normal. Bunu da itelim. Ve arkadaşlar kolumuzu da bitirdik. Fil Necati'nin bütün parçalarını hep birlikte yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben aynı minik kollardan aynı ölçüde bir tane daha yapmıştım. Sizden tek ricam aynı ölçüde aynı şekilde bir kol daha yapıp hazırlamanız. Bir sonraki videomuzda ise Fil Necati'nin dikimi ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup yorumlarınızla ve beğenilerinizle destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.